Capture kart bozulmuş lan. Tamam. Kanka bu ne koyayım ya. TikTok. Bil kafa ikinci yayın için teşekkür ediyorum. Hoş geldin canım.
Tanrım beni baştan yarat.
Ebenin amı. Sene 4. Milattan sonra 4 ama.
Sen beni öldürmekten
Sen benim küçükten beri kızımsın.
Maalesef böyle canavar olmuş vallahi.
Sen benim
Benim kurduğum devleti çökert.
TikTok'ta ne oluyor? Ya TikTok'ta ne oluyor? Ne oluyor TikTok'ta amına koyayım? Vallahi benim algoritma değil. Giriş yapmadık. Giriş yapmadık. Arkadaşlar bu ne amına koyayım? My Winter Car oynarken ben çıldırmadan hemen evvel.
Başla.
Tanıyor muyum?
Evet.
Tanıyorum. Oyuncu mu?
Hayır.
Şarkıcı?
Evet.
Rap mi? Hip hop?
Hayır.
Akustik?
Hayır.
Rap?
Akustik ne amına koyayım ya?
Hayır.
Metal?
Hayır.
Pop?
Evet.
Semih Cenk?
Hayır.
Semih Cenk pop mu yapıyor oğlum? Semih Cenk ne yapıyor? Semih Cenk iyi mi? Amına. Ne yapıyor Semih Cenk? Rap ama ara pop. Ara pop rap mi yapıyor? Ne yapıyor? Arabesk rap değil. Arabesk rap farklı bir şey. R&B mi yapıyor oluyor? Ne oluyor? Abi hesap aç FYF yapacağım sana. FYF ne lan? Fünyeli yarrak pompası mı? Ne? FYP ne? Ananın amı bu ne?
Anneanne eve Cumhurbaşkanı geldi. Seni soruyor. Sana çok selamları var. Ses kaydı at, ses kaydı. Senin sesini duymak istiyor.
Oğlum ben deden uyandırıp geliyorum sizi. Kahve çay verin, ben hemen geliyorum.
Gelme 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 boşuna ya. Gerek yok. Size selam var sadece. Gelecekmiş o sizin yanınıza.
Oğlum sen gelme, ben gelim. Cumhurbaşkanı gelmiş. Nasıl gelmem ben?
Tamam tamam, o gelecekmiş zaten size. Çok selam.
Aşkım çok pardon don, aşkım çok pardon don. Bütün kızlar bende var. Ben aşkım çok Bütün kızlar bende var.
Gol yedin. Gol yedin.
Ben.
Hayırdır?
Diyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz.
Anne, dedikodularım doğru mu? Evleniyor musun?
Keloğlan oğlum. Lan Sedat Peker.
Bu kameralar çalışıyor mu?
Evet, 7/24.
Hop beyefendi, cihazdan geçer misiniz lütfen?
Sen kime hop diyorsun? Arkada
Oğlum TikTok ne ya böyle? Ya ananın ama bu ne artık? Ya bu ne? <laughs> Oğlum bir yayın oynamadık Minecraft. Ne salması, bir durun ya. Bir durun amına koyayım. TikTok izliyoruz. Geçmeyeceğim. Full izleyeceğiz bunu.
Kur'an-ı Kerim kaç sureden?
Ya bunu Oğlum bunu kim nasıl bilebilir?
Kur'an-ı Kerim kaç sureden
Bunu bilen hafızlar biliyordur bunu bir tek.
oluşuyor?
Bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç ayet vardır?
Tam da kişisine soruyorsunuz. 6666 ayet var.
Ne oluyor amına koyayım?
Evet doğru. Çok kişi bilemedi.
Evet.
Başka soruyorum. Selamun aleykümün Türkçe anlamı
Doğru mu lan?
nedir?
Allah'ın
Doğruymuş.
bereketi ve rahmeti üzerinizde olsun.
Aa biliyormuş. Kadın da bilemedi. E bilmiş.
Maşallah.
Evet.
Bir tane daha var. Kur'an-ı Kerim'de 309 yıl boyunca uyuduğu belirtilen hayvan nedir?
Kıtmir köpek.
Maşallah bütün sorular
Trollüyormuş.
tekte cevap.
Evet.
Ya abi yalan söyleme ya, yuh be. Ananın amı.
İnşallah o lafı bana etmemişsinizdir. İnşallah o lafı bana etmemişsinizdir. İyiyim, teşekkür ederim.
Senin ex durma.
Adını soyadını bir kez daha alayım.
Gidemiyorum.
24.
Melike.
48 96. 1410. 1410 mu? Abi 24. Adam bankolu 48. Bankolu 2 yaptı 96. 96 çarpı 15 gladyatör. Dur bak.
Ya bundan lazım ya.
Dur bak.
2.
1440.
Bundan lazım ya. Ne oluyor lan? Ya git.
Sikerim TikTok'unuzu şimdi. Pardon hanımefendi, size değil. Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oluyor oğlum TikTok'ta, ne oluyor? Alo, ne oluyor amına koyayım ya? Ya bu ne sikim akım ya? Ya affedersiniz de abicim, bu nasıl akım ya?
Geçen bölümde çok tutmuştu. Bu bölümde yapalım dedik. Kaos Kodes. Sevgili Ahmet, sevgili Cemile. Bazı sorular soracağım. Bilemezsen sana buradan birisini göndereceğiz. Eğer sen bilirsen karşı tarafa göndereceğiz.
Bir şey diyeceğim size şu çıkıyor mu? Dur, bulmam lazım videoyu. Benim Instagram'ım non-stop şu video. Non-stop. MMO'cum hoş geldin. 5. ayın için teşekkür ediyorum. Geliyor değil mi ya? Ya bir tek bana mı çıkıyor? Bana niye çıkıyor bu durmadan ya? Amına koyayım, full like atacağım. Retweet gibi olan var ya, ondan atacağım. Beni takip eden herkese çıksın yani. Yeter abi. Bak şimdi teyze burada, bir tane teyze tartışırken bir anda şey yapacak. Bir anda dans etmeye başlayacak. Bak şimdi. Bak şimdi bak. Aa, aa. Bana bu çıkıyor. Abi. Ya siktir git ya.
Ya genç.
Abla bu kremdir sürüyorsun.
Şimdi.
Zindanlar soğuk, Belki Biraz üşürüz ama özgür günlerde görüşürüz.
Bu ne kanka bu? Bu yeni trend mi?
Zindanlar
Abla senle biz Discord'da millete küfür edek.
Onun için mi geldin?
Evet.
Bana koydum çattı.
Sevgiliniz var mı?
Var. Yok.
Senin sevgilini arkadaşın arayacak ve ondan hoşlandığını söyleyecek. Tepkisini
Annesiyle evlendiğimi duyarsa kötü olacak, buna hazırlıklı olmalıyım.
Bilgecan o
Sezonda takımları nasıl buldun? İçerisi tam şampiyon.
Bu gördüğünüz kadın öyle bir şey yaptı ki bir daha hayatınız boyunca...
Hiçbir kadın dans eden erkeği sevmez.
Ahmet sevgilim 5 erkekle aynı koltukta oturabilir.
Oturuyor zaten şu anda.
Ahmet, bu senin sevgilin değil.
Ama rol icabı.
Hayır.
Keleşoğlu. Bu mektubu sana yaz.
Ya ne oluyor?
Sana bir haberim var. Annen de Balkız'la aynı anda hamile kaldı. Ah Keleş oğlum. Ne kadar mutlular bir görsen sen.
Ulan Hasan yatacak yerin yok.
Hasan ve eşinin mucizevi bir şekilde 100 çocuğu oldu.
Mucizevi bir şekilde mi?
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Hasan yeter, kaçıncı ev bu?
Hasan İstanbul'da ufacık da olsa...
Sen bugün ne yedin?
Baba bana da iPhone alır mısın? Herkesin var.
Vaneylan benim param mı var da Ceylin sinir etme beni.
Ceylin yeter. Tok baban senin için çalışmıyor. Ay geldiler dört geldiler. Ela kalk gel. Bey kalk aç kapıyı.
Geldi ya.
Oho çok erken geldiler. Buyurun gelin.
Giy şu elbiseleri.
Tamam.
Bir de makyaj tatlı yapmış aferin. Da benim güzel kızıma. Gel şimdi.
Ne oluyor kanka, ne oluyor ya? My honest reaction. My honest reaction.
Misafirlere hoş geldin. Doktor evleniyorsun.
Ne? Neden? Bana şimdi demiyorsun.
Kes sesini takip et beni.
Kes sesini takip et beni.
Sadece nokta bu evden kurtulmak ve hayat.
100 dolar için bağırır mısınız?
Hayır.
100 dolar için bağırır mısınız?
Hayır.
5 TL için.
Adını dağlara yazdım yarim budur. Adını dağlara yazdım yarim.
İsmi ne lan? Lan namus ne amına koyayım?
Aynı zamanda Iron Man benim.
Benim için yalanı bırakır mısın?
Asla.
Evet.
Abi bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz? Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
Ne?
Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
T.
Yut anne
Yut. Oğlum teyzeleri, anneanneleri, babaanneleri rahat bırak.
Kız
Kız yut yut. İlaç o ilaç yut.
İçiremiyorum ben.
Kız su iç.
Anneciğim su acı olur, iç iç iç. Dur bir tane daha.
Yuttun mu? Yuttun mu?
Çıkarın şimdi bakayım.
Her şey yolunda gibi gözüküyor.
Ne oldu oğlum sana? Parkta tekken karının biri geldi önümde kedi sevmeye başladı.
Ananın amı ya artık ya. Siktirin gidin be. Kırtasiye poşetine kusuldu ya az önce. Kırtasiye poşetine kustular abi. Bu ne amına koyayım? TikTok'ta moderasyon yok mu oğlum? Kırtasiye poşetine kusuyorlar ya. Ceza olarak birader yayını açtım, sik sik enterler girdiniz. TikTok izliyoruz o zaman artık dedim ben de size yani.
Nişanlı Rabia ile
Eğer suyla dolan bir su kaydırağında mahsur kalırsanız, büyük ihtimalle yarrağı yiyeceğinizi düşünebilirsiniz.
Yo.
Çoğunuz bu göt korkusuyla yukarı tırmanmaya çalışması gerektiğini düşünür. Ama kaydırağın yüzeyi o kadar kaygandır ki sikseniz çıkamazsınız. Bunun yerine durumu kabullenin ve sikilmeye hazırlanın. Ama Olur da su yükselmeye devam ederse götte kalan son bok misali
Neden abi? Ne saçma bir şey bu ya.
Samet.
Ma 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 mi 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 ma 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 mi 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 mikrofon show mikrofon show. Hangi şarkıcının bir şarkısının
Ay pardon pardon pardon.
Başlıyoruz. Sevgilim Instagram'a fotoğraf koy.
Lan yeter be. Her park edişinde beni direkt P'ye alma. İlk önce N'ye al, el frenini çek, üstümdeki yükü hafiflet. Ondan sonra P'ye al ki daha uzun ömürlü olayım.
Ya sus lan.
Akşam
Yenge sen misin?
Ne yengesi ya? Sen
Kız çalsa geri getirir.
Sen nereye gidiyorsun? Kardan adam mı yapacaksın?
Ne kardan abi? Kar topu oynuyoruz amına.
Böyle kar topu mu olur? Ülke mi yıkacaksın amına?
Koy.
Sen
Ahmet kaç yaşında?
Ya siktir git ya artık. Siktir git artık ya.